Ee, üzülerek söylüyorum, milletimizin iradesini gasp etmeye çalışan bir avuç akıl, e, benim sevgili polislerimi, bu ülkenin emniyet güçlerini bu kötülüğe alet ederek evin on altı milyon İstanbullunun konutunun kapısına yığmıştır. Yüzlerce polis yığmıştır. Büyük bir e, zorbalıkla karşı karşıyayız ama yılmayacağımı bilmenizi istiyorum. Hepinizi çok seviyorum. Ben kendimi milletime emanet ediyorum. Dimdik ayakta olacağımı bütün milletim bilsin. O kişiye ve onun e, bütün bu süreci aparat gibi kullanan aklıyla mücadeleye devam edeceğim.